Hoş bulduk abi. Türkiye'de bir ilki daha yapıyoruz. Kokoreç lahmacun yapmaya Keyif Asya Kebap'a geldiniz. Siz çok istediniz. Mustafa abi kapılarını açtı. Biz de yapıyoruz.
Şeref verdiniz.
Abi salatacı kebap, kebapçı.
Nasıl bir insansın sen kardeşim ya? Zaten hep hayallerimizin peşindeyiz. Hep ilkleri yapmak için mücadele ediyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Olmazsa olmazı maydanozumuz.
Maydanoz abi. Aynen.
Koymuşsun artık.
Senin gibi bir ustanın yanında az da olsa
Kesinlikle şu an bir profesyonel gibi mücadele ediyorsun. Bunu demek bile tak tak tak.
öğrendim abi. Aynen abi, öğreniyorum abi yavaş yavaş.
Evet. Kesinlikle bir
Abi çok fazla abi bu lahmacun kokoreci yap diyenler oldu.
iki gün önce bir Antep yapmıştık hatırlarsan.
Abi Antep
Amerika'dan sürekli taleplerde bulunuyorlar. Ama şu an kapılar kapalı olduğu için aynen gelemiyorlar aynen.
ama kapılar kapalı, gelemiyorlar abi.
Geçelim, soğan sendedir.
Böyle tel tel olacak değil mi abi?
Aynı tabii, tane tane böyle. Kıymadan bir fark kalmamıştır zaten. Şu an gördüğün gibi.
Öncelikle baharat dengesi çok önemli. Her zaman söylüyorum kokoreçte. Böyle tuzumuzu atıyoruz. Olmazsa olmazımız isodumuzu atıyoruz.
Urfa isotu dikkatini çekerim.
Urfa isodu.
Evet.
Acıya bayılanlar için pul biber. Hafif toz biber. Burada kimyonumuz var. Kokoreç için çok önemli.
Olmazsa olmazıdır.
Tabii ki böyle bir renk versin, böyle bir tat versin diye de karabiber.
Olmazsa olmazıdır.
Şöyle.
Aynen, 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 aynen. Sanki Maraş'ın bulguru gibi olmuş.
Sevecen.
Tane tane kardeşim ya baksana ya.
<laughs> Aynen vallahi.
Evet. Evet, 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 evet.
Abi fırına doğru gidelim artık.
Arkadaşlar, evet, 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 evet.
Ben bu lezzeti o hamurun üstünde merak ediyorum abi, çıtır çıtır.
Dayanamıyoruz zaten. Aynen, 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 aynen. Buyurun.
Bunlarımız hazırdır şu an kesinlikle aynen.
Lahmacunlarımız hazır. Bırak Türkiye'yi, her zaman söylüyoruz. Dünyada bir ilk. Ben araştırdım, yok. Varsa örnekleri bize gönderin bakalım. Kokoreç lahmacun. Var ya, efsane efsane iyi. Mustafa abi ellerine sağlık.
Evet. Sen de eline sağlık.
Abi şöyle şöyle abicim.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Abi valla ben de hayatımda ilk defa yiyorum.
Evet. Muhteşem. Aynen kesinlikle.
Bence efsane ve efsane güzel bir kokoreç oldu diye düşünüyorum.
Şöyle bir de limonlu sıkalım böyle.
Zaten abi ilaç ilaç, limon ilaç abi.
Evet.
Limon ilaç.
Baksana tane tane ya.
Aynen öyle abi.
Ve
Abi maydanoz kokoreçle efsane güzel oluyor.
efsane.
Geçen yaptığımız Antep lahmacunu gibi.
Ben naneyi de tercih ediyorum. Evet.
Evet, ben de nane
Naneyi de tercih ediyorum. Maydanoz da ikisi de lahmacunu da çok güzel gidiyor. İkisini de seviyorum daha doğrusu.
şöyle
Kıtır kıtır olmuş bir de.
çıtır çıtır ya, çıtır çıtır.
Evet. Çıtır çıtır.
Bak bak gel.
Baksana suyu.
Abi bambaşka olmuş. Başarılı.
Çok başarılı olmuş.
Ellerine sağlık abi.